Arkadaşımız şimdi sistem uyarıyor. Diyor ki on sekiz nolu noktadan ölçüm yapın. yirmi bir nolu noktadan ölçüm yapın. Ölçümleri yaptıktan sonra bize bir çıktı verecek. Bu çıktıda orijinal şasi ölçüleriyle ölçülen değerler arasında sapma varsa bu sapmaları verecek.
Verecek.
Diyecek ki burada sekiz milimetre sapma var, şurada işte on sekiz milimetre sapma var gibi. Eğer e, toleransın üzerinde ise bu aracın tekrar onarıma alınması gerekir.
Anladım. Peki aklıma bir soru geldi. Siz aynı zamanda da TOSEF Başkanısınız Ünal Bey.
Evet.
Bu işlemlerin doğru yerlerde doğru sistemi kullanarak yapılıp yapılmadığını biz tüketici olarak nasıl anlayacağız?
Ya tabii ki anlamanız gerçekten çok zor. Bunun için biz e, T S belgeli servislerin tercih edilmesini çok öneriyoruz. E, T S on iki bin kırk yedi belgeli servisler e, biraz evvel gösterdiğimiz cihazlara sahip olan servislerdir.
Evet.
Ve blok muafiyeti yasasına göre de garanti kapsamında iş yapabilen servislerdir. Aynı zamanda yaptıkları işler de Türkiye çapında e, garantilidir.